Merhaba arkadaşlar, TechWare'a tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde de geçen yaptığımız, geçen dersimizde yaptığımız girişin üzerine temel Excel özelliklerine giriş yapacağız. Tabii öncelikle metin özelliklerine bir kontrol edeceğiz. Metin özelliklerinde e, neler var, neler yapabiliyoruz, hani e, girdiğimiz metinlerle ilgili nasıl düzenlemeler yapabiliyoruz, bunlara bakacağız. Daha sonrasında bu dersimizi sonlandırıp e, sonraki süreçte de daha ileri e, tablolama, işte e, görsel ekleyebileceğimiz e, şeyler, onlara bakacağız ve bu şekilde formüllere doğru bir giriş yapacağız. Öncelikle hmm, text olarak buraya birkaç e, içerik alacağım ben. Daha sonrasında yine devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç e, bir örnek veri e, bulup onu ekledim buraya. E, bu kadar bir girişimiz var. Şimdi bu bir tablo olarak eklenmedi buraya. Sadece bir e, belirli bir aralık olarak eklendi. Yani siz eklediğiniz e, bu tarz düzenli veriyi tablo olarak kullanabilirsiniz. Bu ileride göreceksiniz, formül hazırlamada size çok yardımcı olacak ya da bu şekilde raw data olarak e, tutabilirsiniz. Burada herhangi bir tablo yok ama biz bunu tablo eklemeyi bugün e, bu dersimizde onu da göstereceğim. Ee, öncelikle başlıklarla ilgili mesela burada bize ayırt edici bir e, şey yok. Mesela bunların başlık olduğunu belli edelim. Şöyle bir şekilde mesela e, kalın diyelim. E, kalın olsun. E, daha sonrasında bu kısımları italik yapacağım. Yazı tipi özelliklerinden şöyle. Evet. Bu kısmı da e, daha e, tabloya yakın bir, yani tablo yaptığınızda otomatik biçimlendiriyor ama ben tablo yapmadan e, kendi biçimlerimi oluşturmak istiyorsam şu kısımdan e, şöyle bir düzenleme yaparak şurayı da daha açık bir renk yaparak bu şekilde bir tablo e, olarak oluşturmuş e, ve görüntü olarak daha e, rahat okunabilir bir hale sokabiliyorum. Tabii ki bunu tümünü seçtiğimde de aynı şekilde buradan kalın dış kenarlık yapıp içine de e, şu şekilde kenarlık eklediğimde artık bir tabloyu andırıyor. Fakat e, bu bir tablo değil. Yani formül eklediğinizde e, bunu manuel olarak sizin e, seçmeniz gerekiyor. Mesela örnek verelim. Burada bir tablo eklediğinizde buna bir isim veriyorsunuz bu tabloya ve herhangi bir veriyi çağırmak için o tablonun ismini kullanabiliyorsunuz. Fakat sizin burada çağıracağınız veri şu şekilde çağırabilirsiniz. Hücre referansıyla çağırabilirsiniz. Hücreyi göstererek. Daha sonra bunu genişleterek e, onun sağına doğru kaymasını sağlayabilirsiniz. Mesela burada şurayı silelim.
Şunu çağırdık. Ee, daha sonrasında sağa doğru uzattığımız için de o da sağa doğru hücreleri çağırmaya başladı. Hemen bir alta doğru gidelim. Alta doğru gittiğimizde de hücreleri birer birer kaydırarak aşağı doğru çağırmış olduk. Peki. Ee, bununla ilgili istediğim kısmı şöyle hizalama özelliklerine de bakalım. Mesela hizalamış oldum. Aynı şekilde e, bazı hücreler mesela aynı tarihi içeren hücreleri, yani aynı veriyi içeriyorsa bunları birleştirme şansım var bu şekilde. Ama tabii ki bu tablo olduğu için, tablo olacağı için bunu biçimlendirmek, e, yani merge etmek, merge dediğimiz birleştirme işlemi çok mantıklı olmayacak. Şimdi ben bunun özelliklerini kaldırıyorum. Tablolama ve hmm, görsel çizimleri kaldırdım. Artık ben bunu bir tabloya dönüştürmek istiyorum ki tablo olarak çalışmak istiyorum bunun üzerinde. Tüm veriyi seçtim. Burada ekle kısmı var. Ekle kısmından tablo dediğimde e, tablo oluşturmamı sağlıyor. Tablo oluşturmamı sağlıyor. Burada e, gördüğünüz gibi alanı buradan kendiniz tekrardan belirleyebilirsiniz. Tablo ekle dediğinizde evet, şu aralıkta bir tablo oluşturacağım. Oluşturduğunuz tabloya otomatik bir e, kolonlara başlık vermesini istiyorsanız bu kısmı kaldırıyorsunuz. Ama sizin zaten burada bir kolon başlık da seçtiğiniz için tablom üst bilgi satırı içeriyor diyorsunuz ve e, otomatik bunları e, tabloyu eklerken başlık olarak ekliyor. Her bir kolonun başlığı olarak ekliyor. Bunu yapmadığınız takdirde bunları da sanki tablonun birer verisi olarak gösterecek ve üste bir tane başlık ekleyecek kendisi otomatik. Bunları da kolon olarak yazacak. Siz sonradan özelleştireceksiniz. Ben kolonumun başlıkları olduğu için bunu seçiyorum ve oluşturdum. Gördüğünüz gibi tabloma tablo iki ismini verdi. Ben bu tabloya şöyle bir isim vereceğim. Kişiler diyorum. Kişiler dedim. Artık bu tablonun ismi kişiler ve ben bunu çağırırken şu şekilde yazdığımda bakın kişiler tablosu geldi. Tabii bu bir e, kişiler tablosu çok fazla veri içerdiği için ben bunu bu şekilde yaparsam e, bu bütün tabloyu alacak. Çünkü kişiler dediğimiz şey bir, bir hücrelik bir veri değil. O yüzden ben bunu ne yapacağım? Buraya tek bir tanesini çağırmak istiyorsam kişiler, şöyle tırnak açıp ne getirmek istiyorsam onu seçeceğim. Buraya ben mesela order date getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde e, aşağı doğru uzayan bir order date de mesela kişiler içindeki order date dediğimiz alan, kolon birden fazla aşağı doğru veri içerdiği için artık bunu da sınırladık. Fakat e, bu da birden fazla kolon içerdiği için bu da aşağı doğru uzamış gitmiş oluyor. Yani bunları ileride kullanacağız. Ama temel olarak tablomuzu bu şekilde oluşturduk.
Tablomuzun boyutlandırmasını yapabiliriz. Buraya yeni eklediğiniz, şöyle bir şey yapalım. Buraya yeni bir tane metrik eklediniz. Or, e, numara diyelim mesela. Buraya bir numara eklediniz ve bir, iki. Bunu arttırmak için şu şekilde uzatabilirim. İkisini seçip otomatikman sayıları arttırdı gördüğünüz gibi. Ama bu bir tablonun bir parçası değil. Yani ben bunu kişiler dediğimde buraya bu şekilde köşeli parantez açtığımda bunu göremeyeceğim. Niye göremeyeceğim? Çünkü numara bu tablonun bir parçası değil. Bu tablonun bir parçası yapmak için de benim bu tabloyu yeniden bir e, boyutlandırmam gerekiyor. Yani burayı da dahil etmem gerekiyor. Tablo kısmına geliyorum. Aralığa dönüştür dersem e, bu tabloyu tablo özelliğini kaldırıyor ve normal bir hücre aralığı bu şekilde bir aralığa dönüştürmüş oluyor. Tabloyu yeniden boyutlandır dersem buradan ben tablonun e, herhangi bir eklediğim kolonu tekrardan buna dahil edebiliyorum. Normalde bunu eğer bu tarafa eklemiş olsaydım, bakın gördüğünüz gibi otomatikman tabloyu genişletti. Çünkü sağa eklediğiniz kolonlar otomatikman tabloya dahil olur. Ancak siz bunu sola eklediyseniz bunu kendiniz manuel olarak eklemeniz gerekiyor. Şöyle yapıyorum. Tabloyu yeniden boyutlandır diyorum. Burada B bir I yüz, I kırk dört hücresini almış gördüğünüz gibi. Ben bunu A'ya taşıyacağım ki ya da elimle de taşıyabilirim bu şekilde. Şu şekilde elimle de taşıyabilirim. Ya da biraz önce yaptığım gibi burayı direkt A'ya dönüştürürüm. A hücresi, A kolonunu da dahil etmiş olurum buraya. Yapalım. Bakın artık burası numara kısmına, numara kolonunda bir tablonun bir özelliği. Tabloların bir diğer özelliği, asıl tablo oluşturmamızın sebebi birçok özellik gibi burada belli bir formül kurduğumuzda otomatikman bütün satırlarda aynı formülün işlem yapabildiğini göstermek amaçlıdır. Bakın burada bir ünite var. Burada kaç tane e, ürünün satıldığı gibi bir bilgi var. Burada da o ürünün e, birim ücretini görüyorsunuz. Şimdi ben bunu buraya eğer tablo olmamış olsaydı, bakın şöyle yapalım. Şurayı değer olarak yapıştırıyorum buraya. Yani herhangi bir şekilde e, biçimlendirmesini almak istemiyorum. Şöyle yapmış olsaydım renkleri falan da gelecekti ama ben sadece değer olarak yapıştırdığım için değerler geldi. Şimdi burada yapacağımız şey şu. E, şurayı bir önce, evet bu şekilde daha iyi. Şunları da yapıştıralım buraya. Total diyelim, toplamını alacağız. Şimdi ben buraya eğer bu formülü yazarsam şununla şunu çarptığımda ne olur? Ben bunun e, ünite başına ödediğim bir doksan dokuzdan toplam doksan beş ünite aldığımda ne kadar ücret öderim bunu bulmuş oluyorum. Değil mi? Buldum. Bu ücreti alıyorum. Şimdi benim bunu manuel olarak e, aşağı doğru kaydırdığımda her biri için yapacak. Ama eğer bir tablo üzerinde çalışıyorsanız Çarpı dediğinizde bakın ünite e, ücreti çarpı total, e, çok pardon yanlış e, hesaplamayı yanlış kısmı hesaplattık. Ünite çarpı unit cost. Bakın ne yaptı? Ünite ile ünite ücretini çarptı ve bütün hücreler için aynı şeyi yaptı. Ben burada herhangi bir şekilde expand etme, yani formülü geliş, genişletme işlemi yapmadım. Çünkü buna gerek yok. Zaten tablo benim için bunu yaptı. Gördüğünüz gibi toplam ücreti buradan çıkarırsam ben direktman bu şekilde de toplam ücreti bulmuş oldum buraya. Hepsinin işte iki taneden yüz yirmi beşten iki tane almışız. iki yüz elli ödemişiz gibi. Evet arkadaşlar, tablo ile ilgili daha e, örnekler yapacağız ama giriş aşamasında ilk e, metin özellikleriyle ve e, tablo ile ilgili ilk giriş olarak bu kadar olsun. Daha sonrasında, daha sonraki derslerimize devam edelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. İçerikler devam edecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.